Kanalıma tekrar hoş geldiniz. Yeni bir video ile yine sizlerleyim. Uzun zamandır aşk yaşayan oyuncu çiftimiz Serkan Çayoğlu ile Özge Gürel aile arasında yapılan törenle nişanlandı. Nişan töreninde çekilen kareler sosyal medyada paylaşıldı. Ünlü çiftimizin mutluluğu dikkat çekti. Birbirini büyük aşkla seven Çayoğlu ile Gürel evlilik yolunda ilk adımlarını attılar. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Allah tamamını erdirsin inşallah. Değerli izleyiciler, videomu beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olup takipte kalmayı da unutmayın. Bir sonraki videolardan haberdar olmanız için bildirim butonunu açık tutmanızı rica ediyorum. Hoşça kalın. Size iyi seyirler. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum.